Elinizin avucunda, dünya üzerindeki konumunuzu inanılmaz bir doğrulukla belirleyebilen bir cihaz tutuyorsunuz. Bu, küresel konumlandırma sistemi olan G P S'in gücüdür. Günlük yaşamımızın dokusuna işlemiş, vazgeçilmez bir araç haline geldi. Navigasyondan iletişime, gönderileri takip etmekten doğal afetleri izlemeye kadar G P S çok önemli bir rol oynuyor. Ancak çok az kişi bu modern harikanın, uzay, zaman ve yerçekimi anlayışımızda devrim yaratan derin bir bilimsel teoriye, Einstein'ın görelilik teorisine dayandığını fark eder. G P S basit ama zarif bir ilkeye göre çalışır. Üçgenleme. Üçgenleme, bir nesnenin konumunu belirlemek için bilinen mesafelerden yararlanma yöntemidir. Bu yöntem, hem karada hem de uzayda kullanılabilir ve G P S'in temelini oluşturur. Her birinin sizden bilinen bir mesafede durduğunu düşünelim. Bu mesafeler, sizin konumunuzu belirlemek için kullanılır. Örneğin, bir kişi sizden beş metre, diğeri on metre ve üçüncüsü on beş metre uzakta olabilir. Üç arkadaşınızın da sizden olan uzaklıklarını biliyorsanız, tam konumunuzu belirleyebilirsiniz. Bu, üçgenleme yönteminin temelidir ve G P S'in nasıl çalıştığını anlamak için önemlidir. G P S de benzer şekilde çalışır. Ancak arkadaşlar yerine, dünya yörüngesinde dönen uyduları kullanır. Bu uydular sürekli olarak sinyaller gönderir ve bu sinyaller G P S alıcıları tarafından algılanır. O otuzdan fazla G P S uydusundan oluşan bir ağ, sürekli olarak sinyaller iletir. Bu sinyaller, uyduların konumlarını ve zaman bilgilerini içerir. Bu da alıcıların doğru hesaplamalar yapmasını sağlar. Dünyadaki G P S alıcınız bu sinyalleri algılar ve her sinyalin ulaşması için geçen süreyi hesaplar. Bu süre, sinyalin uydudan alıcıya olan mesafesini belirlemek için kullanılır. Işık hızını bilerek, alıcı, daha sonra her uydudan uzaklığını belirleyebilir. Işık hızı, bu hesaplamaların doğruluğunu sağlar ve G P S'in güvenilirliğini artırır. En az dört uydudan alınan mesafe ölçümleriyle, G P S alıcınız enlem, boylam ve yüksekliğinizi doğru bir şekilde hesaplayabilir. Bu, G P S'in dünya genelinde konum belirleme yeteneğini sağlar ve günlük hayatımızda büyük bir rol oynar. Einstein'ın bin dokuz yüz beş yılında yayınlanan özel görelilik teorisi, uzay ve zaman anlayışımızı temelden değiştirdi. Temel varsayımlarından biri, boşluktaki ışık hızının, göreli hareketlerine bakılmaksızın tüm gözlemciler için sabit olduğudur. Bu sezgisel görünmeyebilir, ancak derin etkileri vardır. Özel görelilik, zamanın mutlak olmadığını, gözlemcinin hareketine göreli olduğunu öngörür. Zaman, ışık hızına yaklaşan hızlarda hareket eden nesneler için yavaşlar, bu fenomene zaman genişlemesi denir.
Özel görelilikten on yıl sonra Einstein, yerçekiminin devrim niteliğinde bir tanımını sağlayan genel görelilik teorisini sundu. Genel görelilik, yerçekimini bir kuvvet olarak değil, kütle ve enerjinin varlığından kaynaklanan uzay-zaman eğriliği olarak yeniden tanımlar. Bir trambolin yerleştirilmiş bir bowling topu düşünün. Top kumaşta bir çukur oluşturur ve yakındaki yuvarlanan herhangi bir nesne topa doğru yönlendirilir. Benzer şekilde, dünya gibi büyük kütleli nesneler, ışık dahil nesnelerin hareketini etkileyerek uzay zamanın dokusunu büker. Genel görelilik, zamanın daha güçlü yerçekimi alanlarında daha yavaş aktığını öngörür. Buna yerçekimsel zaman genişlemesi denir. Bölüm beş. Göreliliğin etkisi, G P S'te hassasiyet ihtiyacı. Peki, bu akıl almaz teoriler G P S'i nasıl etkiliyor? G P S uyduları, dünya yörüngesinde saatte yaklaşık on dört bin kilometre gibi yüksek hızlarda dönerler. Özel göreliliğe göre, bu uydular için zaman, yüksek hızları nedeniyle yavaşlar. Öte yandan uydular, dünya yüzeyinde olduğumuzdan daha zayıf bir yerçekimi alanında bulunurlar. Genel görelilik, bu daha zayıf yerçekimi nedeniyle uydular için zamanın hızlandığını öngörür. Bu iki göreli etki, özel görelilikten kaynaklanan zaman genişlemesi ve genel görelilikten kaynaklanan yerçekimsel zaman genişlemesi, uydu saatleri üzerinde zıt etkilere sahiptir. Bölüm altı, Kusursuz entegrasyon, görelilik düzeltmeleri, işte. Bu zaman farklılıkları çok küçük görünse de, G P S doğruluğu için önemli sonuçları vardır. G P S sistemleri, uyduların ve alıcıların birbirleriyle senkronize çalışmasını gerektirir. Ancak, uyduların yörüngede hareket etmesi ve dünyanın yerçekimi alanında bulunmaları nedeniyle, zaman farklılıkları ortaya çıkar. Bu farklılıklar, G P S sinyallerinin doğru bir şekilde iletilmesini ve alınmasını etkiler. Görelilik hesaba katılmadan, G P S hataları günde yaklaşık on kilometrelik bir oranda birikecek ve sistemi çoğu uygulama için neredeyse işe yaramaz hale getirecektir. Bu hatalar, araç navigasyon sistemlerinden cep telefonlarına kadar birçok cihazın doğru konum bilgisi sağlamasını engeller. Doğruluğu sağlamak için G P S uyduları, inanılmaz derecede hassas zaman tutucular olan atom saatleriyle donatılmıştır. Atom saatleri, saniyenin milyarda biri kadar küçük zaman dilimlerini bile ölçebilir. Bu hassasiyet, G P S sistemlerinin doğru çalışması için kritik öneme sahiptir. Ancak bu atom saatlerinin bile göreliliğin etkileri için ayarlanması gerekir. Görelilik teorisi, zamanın hız ve yerçekimi tarafından etkilendiğini söyler. Bu nedenle uydulardaki saatler, dünyadaki saatlerden farklı bir hızda çalışır. Mühendisler, G P S uydularını ve alıcılarını yöneten algoritmalara göreli düzeltmeler eklediler. Bu algoritmalar, uyduların yörüngesel hareketlerini ve yerçekimi etkilerini hesaba katarak zaman sinyallerini düzeltir. Bu düzeltmeler, uydular tarafından iletilen zaman sinyallerinin dünyadaki saatlerle senkronize olmasını sağlayarak G P S konumlandırmanın doğruluğunu korur. Sonuç olarak, G P S sistemleri, günlük yaşamımızda güvenilir ve hassas konum bilgisi sağlar.
Bölüm yedi. G P S endüstriler arası evrensel bir araç. Görelilikle geliştirilmiş G P S'in etkisi derin ve geniş kapsamlıdır. G P S, yalnızca bir navigasyon aracı olmanın ötesine geçerek, modern yaşamın birçok yönünü dönüştürmüştür. Bu teknoloji, dünya çapında milyarlarca insanın günlük yaşamında vazgeçilmez hale gelmiştir. Navigasyonda devrim yaratarak onu her zamandan daha kolay ve erişilebilir hale getirdi. Artık sadece arabalarımızda değil, cep telefonlarımızda ve hatta dronlarımızda bile G P S kullanıyoruz. Bu, şehirlerdeki trafik akışını optimize etmekten, bireylerin günlük seyahatlerini planlamalarına kadar her şeyi kolaylaştırıyor. G P S, şirketlerin gönderileri takip etmesine, rotaları optimize etmesine ve verimliliği artırmasına olanak tanıyan lojistik ve taşımacılık için önemli bir araçtır. Bu, sadece maliyetleri düşürmekle kalmaz, aynı zamanda teslimat sürelerini de kısaltır ve müşteri memnuniyetini artırır. Havacılıkta G P S, uçaklar için hassas yönlendirme sağlayarak güvenliği artırır ve daha verimli hava trafik kontrolünü mümkün kılar. Pilotlar, G P S sayesinde daha güvenli ve doğru bir şekilde uçuşlarını gerçekleştirebilirler. Bu da yolcu güvenliğini artırır. Çiftçiler, ekim, gübreleme ve hasadı optimize etmek için hassas tarımda G P S kullanır. Bu teknoloji, tarım verimliliğini artırır ve kaynakların daha etkin kullanılmasını sağlar. G P S, çiftçilerin daha az kaynakla daha fazla ürün elde etmelerine yardımcı olur. Acil durum hizmetleri, ihtiyaç sahibi bireyleri bulmak ve kurtarma çalışmalarını koordine etmek için G P S'e güvenir. Bu hayat kurtarmada kritik bir rol oynar ve acil durum müdahalelerinin daha hızlı ve etkili olmasını sağlar. Bunlar, göreliliğe olan vazgeçilmez bağımlılığıyla G P S'in modern dünyamızın ayrılmaz bir parçası haline gelmesinin yalnızca birkaç örneğidir. G P S, hayatımızın her alanında devrim yaratmaya devam ediyor ve gelecekte de bu etkisini sürdürecek. Bölüm sekiz. G P S'in ötesinde, göreliliğin genişleyen etkisi. Göreliliğin etkisi G P S'in çok ötesine uzanır. Bilim insanları ve mühendisler sürekli olarak Einstein'ın teorilerinin gücünden yararlanmanın yeni yollarını araştırıyorlar. Örneğin, görelilik ilkelerine dayalı daha doğru atom saatlerinin geliştirilmesi, zaman tutma, navigasyon ve temel fizik araştırmalarında ilerlemelere yol açabilir. Hızla dönen nötron yıldızları olan pulsarların incelenmesi, aşırı yerçekimi ortamlarını anlamak için büyük ölçüde genel göreliliğe dayanır. Dahası, genel görelilik tarafından öngörülen uzay zamandaki dalgalanmalar olan yerçekimi dalgalarının aranması, evrene yeni bir pencere açarak daha önce tespit edilemeyen kozmik olayları gözlemlememize olanak tanıyor.
Bölüm dokuz. Göreliliğin teknoloji üzerindeki silinmez izi. Bir zamanlar ezoterik ve soyut olarak kabul edilen Einstein'ın görelilik teorileri, yalnızca entelektüel meraklar değil, evrenin işleyişini yöneten temel ilkeler olduğunu kanıtladı. Teknoloji, özellikle G P S üzerindeki etkileri, bilimsel araştırmanın gücünün ve görünüşte farklı alanların birbirine bağlılığının bir kanıtıdır. Bilginin sınırlarını zorlamaya ve kozmosu keşfetmeye devam ettikçe, görelilik şüphesiz evren anlayışımızı şekillendirmeye ve geleceği şekillendirecek teknolojik yeniliklere ilham vermeye devam edecektir. Bir dahaki sefere G P S'inizi kullandığınızda, çalışmasını destekleyen derin bilimsel teorileri ve Einstein'ın dehasının teknolojik ortamımızda bıraktığı silinmez izi takdir etmek için bir dakikanızı ayırın.